Türkiye uzun zamandır böyle ağlayanların, mazeret beyan edenlerin ülkesi. Efendim sınırlarımıza nasıl gelip de üs kurarsınız? Efendim bizim sınırlarımızı nasıl kevgire çeviririz? Devamlı ağlıyoruz. Efendim bize nasıl işte ekonomik ambargoyla güçlü olacaksınız. Maruz kalmayacaksınız böyle bir şey. Güçlü olacaksınız. Paranız güçlü olacak. Ekonominiz güçlü olacak. Fellik fellik para aramayacaksınız. Yüksek faizle borçlanmayacaksınız. Yani 10 yıl sabit faizle %31,75'te borçlanmak nedir yani? Siz enflasyonla mücadele şeyine siz kendiniz inanmıyorsunuz demektir. Değişken faiz var. Hayır efendim, biz sabit faizle borçlanacağız. 10 yıllık tahvil 31,75 iyi mi? Evet. Sonra diyorsunuz ki enflasyon düşecek. Siz kendiniz inanmıyorsunuz. O yüzden şunu demeye çalışıyorum. Türk milletinin büyük potansiyeline, devletin birikimine, yetiştirmiş olduğumuz insanların bizi dünyayla rekabette taşıyabileceği zemine inanmak lazımdır, oraya yürümek lazımdır. Biz büyüğüz demekten vazgeçmesi lazımdır siyasetin. Milletimiz büyüktür demeyi öğrenmesi lazımdır. Ben o yüzden bu Cumhurbaşkanlığı falan işlerinin hepsinin bu yaşadığımız maharetsizlikten, yönetim maharetsizliğinden kaynaklanan sorunları örtme aparatına döndüğünü düşünüyorum. Bunları da millete hakaret sayıyorum. Yani ayıptır. Yani memleketin bu kadar sorunu var. Çocuklarımız canlarına kıyıyorlar. Efendim mülakat adaletsizliğinden canına kıyıyor. İş bulamıyor, canına kıyıyor. 8-9 milyon madde bağımlısı evladımız var. Analar babalar evlerini kilitleyip yatıyorlar bu İstanbul'da. Çocuklarını kendileri ihbar ediyorlar. Bizim çocuğumuz eroin satıyor falan diye biz alsınlar cezaevindeki rahat uyuyalım diye. Bazı analar babalar evlatlarından ümidi kesmiş, Allah'ım al canlarını mezarlarını bilelim diyorlar. Devletin duyması gereken şey bu. Devlet bunları duymuyor da konuştuklarına bak. TÜSİAD'ı duyuyor. TÜSİAD'ı duymayın. Önce bu anaların feryadını duyun. Önce bu çocukları ölsün diye dua etmek zorunda kalacak kadar aziyet içinde kalmış, evlatlarını kaybetmiş analar duyun. Bu çocuklarımız ne oldu? Bakın bunlara. Aileleri duyun. Bakın bunlara. Korkunç cinayetler işleniyor. Ya korkunç cinayetler işleniyor. Yani Türklerin sicillerinde olması mümkün olmayan cinayetler. Türkler ana öldürebilir mi? Ya Türk milleti ana öldürebilir mi? Evlat boğazlayabilir mi? Ya ırza tasaddi falan anlaşılabilir belki biraz. Ya çocuk tecavüzü nedir arkadaş? Bu millete ne oluyor? Bakmanız gereken şey bu. Bu millete ne oluyor? Bu günah skalası, bu suç skalasındaki düşkünlük nedir? Bu pespayelik nedir? Bu millet nereye düştü? Hiç umurlarında değil. Alarm veriyor toplum. Toplum bağırıyor. Toplum her tarafından biz ölüyoruz diyor. Aile bağırıyor, çocuklarımız ölüyor, nesil bağırıyor. Efendim göçenler bağırıyor, kalanlar bağırıyor. Herkes feryat figan bağırıyor. Diyor ki bir toplum, yahu ölüyoruz. Ölüyoruz, bize bakın. Siyasetin konuştuklarına bakın. O yüzden Cumhurbaşkanı, o yüzden efendim Ekrem Bey, o yüzden Mansur Bey yok ön seçim olacakmış falan, işine baksın herkes. Bu Türk milletini şimdi toparlamazsak, şimdi bu millete ayağa kaldıracak bir program bulamazsak, şimdi milletin topyekün, öyle cephe cephede değil, yok milliyetçi cephe, yok efendim demokrat cephe, yok cumhuriyetçi cephe. Biz bu milletin 85 milyonunu ayağa kaldıracak bir program, milleti sarıp sarmalayacak, derdine derman olacak bir seferberlik hissiyatıyla bir siyasi irade ortaya çıkaramazsak, Cumhurbaşkanı kim olursa olsun akıbet değişmeyecek. Sistem konuşacağız, program konuşacağız, hedef konuşacağız. Bu hedefe bizi götürecek olan temellerin yollarını konuşacağız. Var mı? Yok. Ufukta var mı? Yok.
Konuşabilecek insanı kalmadı memleketin. Ne konuşuyoruz? Sabahtan akşama kadar bizi neyi konuşmamızı istiyorlarsa onu konuşturuyorlar. Efendim CHP'de ön seçim olacak, ne diyorsunuz? Biz parti kuruyoruz. Efendim hangi ittifakta yer? Ya partiyi yeni kurduk. Hangi ittifakta yer alacaksınız? Ne biçim soru ya?
Bunu biz de soracağız birazdan.
Sorun da söyleyeyim hadi.
<laughs> Yani şimdi buna kızıyorsunuz ama sormayalım mı? Yani şu an
Sorun hadi.